Şimdi bazı öğrenciler diyor ki abi bu danışmanlık işi çok pahalı, beni bozar. Ya da ben zaten danışmanlık almaya ihtiyaç duymuyorum. Kendi kendime bu süreci halledebilirim. Bu öğrenciler için bir video serimiz, aslında bir eğitimimiz var. Birkaç eğitimimiz var. Büyük bütününü söyleyeyim, parçalarını da kullanabilirsiniz. Bir tanesi adım adım kariyer ve tercih. Büyük olan resim bu. Adım adım kariyer planlamayı, meslek seçimi, üniversite seçimi ve tercihler. Bunların tamamını adım adım yapabileceğiniz, her adımda sizi yönlendirecek bilgileri, soruları kendi kendinize sorup araştırmanızı sağlayabilecek bir tane büyük bir paketimiz var. Çok uygun fiyatı. Yani sadece eğitim videoları izleyeceksiniz ve size düşen görevleri yapacaksınız. İsterseniz en sonunda tercih listesi için 15 dakikalık kısa bir danışmanlık alabilirsiniz değerlendirme yapmak için. Ama kendi kendinize tercih danışmanlığını, kariyer danışmanlığını almadan kariyer planlama ve tercih danışmanlığı nasıl yapılır öğrenebileceğiniz bir video serisi hazırladık. Bir eğitim serisi hazırladık. Bunun birinci kısmı adım adım kariyer ve meslek seçimi. Adım adım kariyer ve meslek seçiminde iş dünyası ile ilgili, bugünün iş dünyası ile ilgili, gelecekle ilgili, kariyer planlama ile ilgili, mesleklerle ilgili, sektörlerle, departmanlarla ilgili, iş dünyasındaki birçok konuyla ilgili bilgi sahibi olabileceğiniz bir video serisi izliyorsunuz. Akabinde kendini tanıma ve hedef belirleme ile ilgili bazı videolar izliyorsunuz ve kendini tanıma, hedef belirleme formu dolduracak şekilde bilgi sahibi oluyorsunuz. Aslında o formu doldurup bir öğretmeninize de götürebilirsiniz. Bir envanter değil, biraz daha direkt böyle meslek seçiminden farklı olarak sektör, disiplin, departman, onun gibi şeyleri seçtirtebilecek bir form. Zaten bu süreci ilerlettiğinizde o formu da göreceksiniz. O formu dolduruyorsunuz ve sonrasında size uygun olabilecek meslekleri nasıl seçersiniz sorusunun cevabı için sizi bir yere götürmüş oluyor. İsterseniz bu aşamada meslekleri daha detaylı öğrenmek amacıyla mesleklerle ilgili çekilmiş meslek erbaplarının videoları var sistemde. Bir yandan Kariyer Talk Show adı altında talk show tadında yaptığımız üniversite öğrencileri, lise öğrencileri ve meslek erbaplarının bir arada olduğu videolar var, ücretsiz. Bir yandan da çok cüzi ücretlere 4 farklı meslek dalından kişinin konuşmacı olduğu meslek erbabı panelleri videoları var. Bunları bu sürecin içerisinde isterseniz yine kendi kendinize hiç danışmanlık almadan bu söylediğim paketin haricinde gidip istediğiniz bölümlerle ilgili izleyebilirsiniz. Birinci aşama kariyer planlama meslek seçimi ile ilgili eğitimi aldınız. İkinci aşama mesleklerle ilgili diyelim ki videoları izlediniz. Bir sonraki aşamada tercih danışmanlığı ve üniversite seçimi ile ilgili aynı şekilde bir video serimiz var. Bunların hepsini parça parça alabilirsiniz. Bir bütün halinde de alabilirsiniz. Tercih danışmanlığı ve üniversite seçiminde de önce sizi üniversiteleri nasıl araştırmanız gerektiği, hangi kriterlere bakmanız gerektiği, hangi üniversitenin hangi bölümlerde, alanlarda daha iyi olacağını nereden bulabileceğinizi anlattığımız bir eğitim serisinden geçiriyoruz. Bu noktada üniversitekarnesi.com'a girmenizi ve orada Türkiye Üniversite Memnuniyet Araştırması sonuçlarına göre Öğrencilerin ve mezunların memnuniyetlerini, akademisyenlerin memnuniyetlerini, URAP verilerini, TÜBİTAK girişimcilik verilerini, bunların tamamını değerlendireceğiniz ve aynı zamanda şehirlerde yaşam maliyetlerini değerlendirebileceğiniz üniversite karnesine girmenizi tavsiye ediyoruz. Oraya girdiğinizde bölüm bazlı memnuniyetleri göreceğiniz için üniversiteleri de eleme şansınız olmuş oluyor. Dolayısıyla kendini tanıdın, hedefini belirledin, mesleğini seçtin, meslek erbabını izledin. Üniversitelerle ilgili bilgi toplamak için bu siteden ve diğer bir takım mecralardan yararlandın. En son tercihlerini yapacaksın. Tercih nasıl yapılır? Listeye neyi nereye yazmalısın? Neyi daha üste yazacağına nasıl karar vermelisin? Bunlarla ilgili de aynı şekilde eğitim videosunda bütün soruların cevaplarını bulacaksın. Tamamı bittiğinde istersen listeni bize göstermek için küçük bir danışmanlık alabilirsin. Ya da zaten bu süreçten geçtiğinde içine sinecek bir sonuç alabilme ihtimalin var. Dolayısıyla sana danışmanlık almaksızın en fazla 200-250 lira para harcayarak tüm bu süreçte işine yarayabilecek bir eğitim, meslek videoları, üniversite karnesi üyeliği ve tekrar bir eğitim tavsiye ediyoruz. Kolay gelsin, yolun açık olsun.